yirmi ülkenin katılımıyla Ordu'da gerçekleştirilecek Genç ve Yıldız Kızlar Avrupa Boks Şampiyonası ile ilgili bugün bir otelde basın toplantısı düzenlendi. Toplantıda Ordu Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürü Mustafa Genç, Türkiye Boks Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Yıldız ve Genç Bayanlar Avrupa Şampiyonası Genel Koordinatörü Atilla Alatepe, Ordu Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Mustafa Çöpoğlu konuşma gerçekleştirdi.
Burada ilk defa bir Avrupa Şampiyonası yapılıyor. Bu Avrupa Şampiyonası'nın Ordu'da yapılmasında desteği olan başka, başta Türkiye Boks Federasyonu Başkanımız Sayın Eyüp Gözgeç'e, Ordu Valimiz Sayın İrfan Balkanlıoğlu'na, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Enver Yılmaz'a huzurlarınızda teşekkür ederim. Gerçekten bu şampiyona Ordu için çok önemli. Çünkü spor kenti olma yönünde Ordu Büyükşehir olduktan sonra büyük bir adım attı ve Ordu'da birçok ilk organizasyonlar yapıldı ulusal bazda ve bu da ilk defa uluslararası e, ayakta bir şampiyona, yani ilk şampiyonamız. Tabii ki bunda e, ulaşımın olsun, kentin e, otelleri olsun, hepsinin beraber spor salonlarının bir arada bulunmasının e, katkısı çok. Çünkü yoksa bir böyle büyük bir organizasyonu yapma şansımız yok Ordu'da.
Değerli konuklar, saygıdeğer basın mensupları. Öncelikle sizleri en içten duygularımla selamlıyor, basın toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Sizlerin bil-, de bildiği üzere Karadeniz'in incisi Ordu, on dokuz yirmi yedi Eylül tarihlerinde Yıldız ve Genç Bayanlar Avrupa Şampiyonası'na ev sahipliği yapıyor. Böyle bir dönemde bu spor organizasyonumuzun ülkemize vermiş olması demokrasimize, halkımıza ve en önemlisi Türkiye'nin organizasyon tecrübesine olan güvenin en önemli işaretlerinden biridir. Bizler bu organizasyonu ülkemize kazandırmak için canla başla çalışırken yerli, yabancı bazı çevrelerin Türkiye'de can güvenliği olmadığını bahane ederek Uluslararası Boks Birliği'ne yani A I B A'ya müracaatta bulunduklarını üzülerek öğrendik. Şampiyonun ülkemizde yapılmaması için girişimlerde bulunulmasına rağmen bu organizasyonu Ordu'ya kazandırmanın haklı onurunu yaşıyoruz.
Federasyon temsilcimize, il müdürümüze ve bütün çalışma arkadaşlarımıza bu organizasyonun hazırlanmasında ta işin başından beri gösterdikleri çabaya, emeğe teşekkür ederek başlıyorum. Siz değerli basın mensuplarını da bu pazar günü gelip e, bu organizasyonumuzu kamuoyuyla paylaşmamıza, tanıtmamıza katkı sağladığınız için size de çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, <clears throat> on dokuz Eylül'de başlayıp yirmi yedi Eylül'de sona erecek bu e, şampiyonaya yirmi bir ülkeden yaklaşık üç yüz sporcu katılacak, dokuz gün sürecek. Büyükşehir Belediyesi kurulduktan bu yana yaklaşık iki buçuk yıldır Ordu'da pek çok uluslararası ve ulusal organizasyonlara ev sahibi yaptık. Avrupa Yıldız ve Genç Bayanlar Boks Şampiyonası bir uluslararası organizasyon.